Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size 4-3A versiyonunda OSM'nin en iyi 11 oyuncusunu göstereceğiz. Kaleyi Alisson'a verdik arkadaşlar. Sağ bek Arnold, Ramos, Van Dijk ve sol bek Robertson. Orta sahamızda Toni Kroos, De Bruyne, Pogba, Messi, Lewandowski ve Cristiano Ronaldo. Arkadaşlar, bu 4-3A'da OSM'nin en güçlü oyuncuları mevkilere göre düzenlenmiştir arkadaşlar. OSM'nin 2021 yılında en iyi oyuncularından ne yapıldı arkadaşlar? Oluşturuldu. Şimdi tek tek oyuncuları bakmak gerekirse arkadaşlar, gördüğünüz üzere detaylı bilgileri de bu şekilde size gösteriyoruz. Bu oyuncular 4-3A versiyonunda OSM'nin 2021 yılının en iyi oyuncuları, en güçlü oyuncuları arkadaşlar. Bu oyuncuları tercih ederseniz eğer takımınız çok daha başarılı olacaktır. Bu oyuncuları bulmaya çalışın arkadaşlar. Oyuncuları kaşif yoluyla bulabiliriz arkadaşlar. Gerek kaşif yoluyla gerekse de transfer listesinden oyuncuları kadromuza katabiliriz. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Hoşçakalın arkadaşlar.